Alanya Sağlık Turizmi Derneği ve Türkiye Sağlık Turizmi Dernekleri Federasyonu pandemi dönemiyle birlikte önemi bir kez daha ortaya çıkan sağlık ve turistin sağlığı için seminer düzenledi. Seminere daha önce katılacağı duyurulan Almanya Medical Spa Wellness Derneği Başkanı Lutz Lungwitz, seyahat edeceği havayolu şirketinin uçuş gününü pandemi nedeniyle değiştirmesi sonucu video konferans yöntemiyle toplantıya dahil oldu.
Hear me? Thank you very much that I have the chance to be with you.
Herkesle birlikte
Alanya Sağlık Turizmi Derneği Başkanı Doktor Tevfik Yazan, turizmcilere hitap ederek devlet desteği ve teşvikler konusunda bilgi verip sağlık turizminin önemine vurgu yaptı.
Ömer Bey, Mehmet Aydınlar, e, Mehmet Bey, e, bazen belediyemiz ve ticaret odamızdan da destek aldık. Onların katkılarıyla turizmciler
Toplantının amacı hakkında bilgi veren Yazan, Kovid on dokuz süreciyle beraber özellikle bizim hedef coğrafya için Türkiye bir adım daha öne çıktı.
sonra Alanya Sağlık Turizm Derneği olarak da, Türkiye Sağlık Turizm Dernekleri Federasyonu olarak da e, Alanya'mıza, e, sektörümüze e, artı herhangi bir
Sağlık turizmi ile ilgili dünyadaki bütçeye baktığımızda neredeyse savunma sanayi ile yarışır halde bir bütçesi var. Katma değeri en yüksek olan sektörlerden birisi. Bizim de zaten hazır sağlık altyapımız var, yetişmiş elemanımız var. Bu amaçla bu Kovid on dokuz sürecinin Türkiye için fırsata dönüşeceğini düşünüyorum dedi.
kendi bölgemizle ilgili özellikle bir adım daha önde olan e, geriatri üçüncü yaş turizmi, spa wellness'la ilgili e, neler yapılabilir, bununla ilgili devletin doğrudan teşvikleri, akreditasyonla ilgili e, bilgi verecek konuyla ilgili daha yetkin arkadaşlardan misafir ettik.
Avrupa'dan yaşlı veya bu hedefle seyahat edecek hastaların ülkemize gelmesi için özel çalışma yürütüyoruz diyen Yazan, Almanya'da bu konuda akredite işlemlerini yürüten Almanya Medical Spa Wellness Derneği Başkanı Lutz Lungwitz'le işbirliği içinde çalışıyoruz. Akredite şirketinin Türkiye temsilcisi de çalışmalarda bizlere destek veriyor dedi.
Ülkesindeki kendi vatandaşına yurt içi hizmetleriyle hem de dünyadaki farklı ülkelere gelişmiş, gelişmekte olan, geri kalmış e, bütün ülkelere yaptığı e, yardımlarla e, bir adım daha öne çıktı.
Akredite şirketinin Türkiye temsilcisi Oğuz Güldamar, turizmcilere sağlık turizminde yapılabilecek çalışmalar hakkında bilgi verirken, Lungwitz ise video konferans yöntemiyle bilgilendirme yaptı.
gereği Türkiye'de e, akreditasyon hizmetleriyle alakalı bir e, çalışma içerisindeyiz. E, Başkanımız da ifade ettiği üzere e, sağlıkla birlikte turizmi e, hayata geçirme konusunda Türkiye önemli bir e, eşikte.
My name is Lutz Lungwitz. I am the president of a German-based organization called German Medical.